Evet. Bunu ahşap yılan küpü. Bunu şimdi küp haline getireceksin, öyle mi?
Hı.
Şu kaldırsana yukarıda. Evet.
Şöyle.
Hı hı.
O iki şey var. Şöyle yüzleştiriyoruz.
Aha.
Bir şöyle 3'e 2'si var. Bir de şöyle 3'e 3'ü var. Şimdi 3'e 2'sinden başlıyoruz. Şu 2'yi şöyle çeviriyoruz.
Hı hı.
Sonra şuradan bir tane üçlü dikip yanına da onu yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra şu yeşili ikili kalan yere getiriyoruz. Burada bir tekli var. İkili burası olduğu için yeşili çevirerek buraya getiriyoruz.
Hı hı.
Sonra buraya da bir tane şey yapıyoruz. Kule.
Hı hı.
Üçlü. Sonra onu böyle deviriyoruz.
Hı hı.
Sonra aynısını bir daha yapıp şöyle önce burayı değil burayı dolduruyoruz. Şunu şöyle buradan çevirip şöyle yapıp şu beyazı da şuraya getirip şuraya bir tane üçlü dikip kule yani tepesini de şöyle doldurarak küp oluyor.
Hmm, güzel. Bir dahaki çekimimiz ne olsun? Hot Wheels yolları olsun mu?
Evet, haklıyız olsun. Bir de satranç sonra da şey olacak.
Tamam o zaman. Ne olacak Doğa?
Katamino.
Katamino, ay, iyi fikir. Tamam o zaman.
Bundan sonra katamino yapalım o zaman.
O zaman tamam. Önce Katamino yapalım. Katamino ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.